Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cadı Shelly ile oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada videoyu durdurup abone ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şöyle geçelim. Orada bir tane bul var. Tamam. Bulu alırım ben. Hop şöyle. Ulti kullanmama gerek yok. Bu arada bu yani nasıl desem girmiyor şey, bu mod yani arkadaşlar, normal yani normal şeye girmiyor arkadaşlar. Sadece böyle ya, dost maçı giriyor. Ben de hani hep kostümsüz yapıyorum. Bu sefer kostümlü olsun, o zaman da modlu olmak zorunda olacak arkadaşlar. Shelly ile oynamıştım bu sefer. Oynadım mı oynamadım bilmiyorum. Ama ben kostümle oynayayım dedim bu sefer arkadaşlar ve winimizi aldık. Şöyle bir tek hesaplaşma bundan girelim. Ufak şarambol girelim arkadaşlar. Hani Cadı Shelly bayağı bir güzel karakter. Bu arada yeni karakter geldi. Yeni karakter yani bayağı oldu yani. Bu arada arkadaşlar yarın turnuva var. Turnuvayı çekmemi istiyorsanız yorumlara çekin yazın arkadaşlar. Bayağı büyük bir turnuva. Bakalım kazanabileceğiz mi? Bu sefer kendimi geliştirdim. Eskisi gibi oynamıyorum arkadaşlar. Biraz daha iyi oynuyorum. Eskisinde çok yeniliyordum. O yüzden arkadaşlarımı falan çağıracağım. Arkadaşlar arkadaşlarımla beraber win almaya çalışacağız. Yani arkadaşlarımla beraber oynayacağım arkadaşlar yarın. Gel buraya sen. Çok iyi. Şunu şöyle. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Sen şurada. Aa, oradaymış. Ben sanırım diğer tarafta. Şimdi burada ama. Bu arada bunun seviyesi on seviye arkadaşlar. Bu arada P S G Shelly'yi de alacağım arkadaşlar. Yeni kostümümüz olacak. O turnuvayı kazanırsam. Ya da... Aa arkadaşlar yıldız puanları da almış olacağım ben. Yıldız puanlardan belki Mega Ball falan almaya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu oyunun ismi Nuls Bravl arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunların tüm karakterleri yaptım. Penny. Kostümlü Penny arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir hileli var bende, bir hileli var arkadaşlar. Kahraman Bibi var. Sprout var.
Neyse biz devam edelim Shelly ile beraber. Bu sefer hazine avı oynayacağım arkadaşlar. Bakalım kaç leş yapabileceğiz. Yapabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar şu anda televizyonda Örümcek Adam iki var. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Ama bu video arkadaşlar kısa olmalı. İzliyorum. Ara vermişti arkadaşlar. Yani benim de video kısa olmak zorunda oldu. O yüzden kısa oldu. Ama yarın video gelecek. Söz. Bu beni alır mı? Alırdı. Ulti olmasaydı alırdı. Ultimi daha yeni bitirdi. Ve canım söyleyeyim, birlik bile Shelly içimden geçebilir. Ulti de var. Demek sen bana dalıyorsun ha? Shelly'e dalınmaz. Benimle oyun oyna. Shelly candır geri. Uuu canım az canım az. Ben olacağım olmadı. Niye çalıyorsun? Ha? Cadı Shelly arkadaşlar çok güzel bir harika bir şey arkadaşlar. Başla. İzleyelim bakalım hilelerde de böyle iyi karakterler var mı? Yok. Gelen kutusunda bir şeyler var mı bakalım. Boş. Boş tamam. Hmm, ben de bir kulübe katılsam. Sıfır yapın abi he. Ve arkadaşlar artık bir kulüpteyim. Oynayan var mı şu anda? Yok. Ben kırk kupayım. Ama gerçekte bayağı kupayım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yarın erkenden video geliyor.